Merhaba futbol severler. Şu an Üsküdar Beylerbeyi MetSpor Akademi'deyiz. Yanımızda Melih var. Ee, Melih merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Melih, sana birkaç sorumuz olacak. Öncesinde bize burayı bir tanıtabilir misin? Biz neredeyiz? Burada ne yapılıyor?
Burası burası Beylerbeyi. E, burada MetSpor Akademi. Burada futbol oynanıyor, antrenman yapılıyor. Yani e, hocalar antrenman veriyor. Turnuvalara gidiyoruz.
Tamam, burada anladığımız kadarıyla futbol öğreniyorsunuz.
Evet.
Peki ne zamandan beri buradasın?
Yani ben dört yıldır futbol oynuyorum.
Güzel.
Hatta beş yıl. Ee, geçen Beşiktaş'taydık Çengelköy. Şimdi hocamız e, burayı tercih etti. Buradayız.
Güzel. Şimdi ben çok anlamam ama burada futbolda sınıflar oluyormuş. Sağ bek, sol bek, forvet, defans, kale.
Evet oluyor.
Sen hangi mevkide oynuyorsun?
Mevki. Ben sağ kanat oynuyorum en çok. Sağ kanatta iyi oynuyorum.
Sağ kanattasın. Peki sağ kanatın avantajları nedir futbolda veya dezavantajları nedir?
Yani ben sol ayak,
Şimdi bilmeyenler anlatıyoruz. Ben benim gibi. Ben şu an futbolu bilmediğim için senden öğreniyorum.
yani sağ kanatta orta açılıyor. Bazen gol atılıyor. Arkadaşlarına pas veriyorsun.
Evet.
Yani güzel bir mevki.
Peki yoğun bir pandemi dönemi geçirdik. Pandemi bitti. Şimdi yoğun bir e, antrenman, ligler, maçlar olacak. Bunun hakkında ne söylemek istiyorsun?
Evet, yorucu olacak ama emek olmadan yemek olmaz. Bunu biliriz.
O zaman hazırım diyorsun.
Evet, bayağı hazırım yani.
Tamam. Peki antrenmanlar, özel turnuvalar, ligler, bunlara da hazır mısın?
Evet, onlara da hazırım. Hocamız daha antrenman verdikçe biz de gelişeceğiz.
Peki örnek aldığın bir futbolcu var mı?
Var.
Kim?
Ben sağ kanat olduğum için Messi'yi, e, idolüm Messi. O da sol ayak ya. Sağdan sol gol oluyor.
Ha, sol ayakta o zaman şey yapıyorsun.
Evet, ben sol ayak.
Güzel. Geleceğe dair planların ne? Yani bir futbolcu mu olacaksın yoksa başka bir meslek mi seçeceksin?
Yok, e, fut, hayalim futbolcu olmak. Zaten ben babama da söz verdim. Bu hayal her çocuğun hayalidir. Ben babama Dünya Kupası'nı alacağıma söz verdim. O yüzden büyüyünce Dünya Kupası'nı alacağım.
O zaman buradan seni izleyen herkese de aynı sözü vermiş oluyorsun. Doğru mudur?
Evet.
Tamam, biz önden izleyeceğiz. Ee, siz izleyenler ekrandan izleyebilirsiniz ama biz Melih'i Dünya Kupası'nı kaldırırken mutlaka babasıyla beraber önden izleyeceğiz.
Evet.
Peki son olarak senin yaş grubunda olan gençlere ne söylemek istersin?
Vallahi e, bir meslek seçtiyseniz o mesleği severek yapın. Yani zorla yapıyorsanız yapmayın.
Yani böyle ben sevdiğim mesleği yapıyorum şu an, hiç bırakmayacağım.
Çok güzel. Aslında aslında çok güzel de bir mesajı var. Şimdi sadece futboldan e, örnek verecek diye düşünmüştüm. Bu sorum da aslında ona yönelikti. Hani e, gençlere futbolu sevdirelim, sporu sevdirelim gibi bir şey olacaktı ama e, çok güzel bir mesaj verdi. Herkes sevdiği mesleği yapsın, istediği mesleği yapsın. O yönde ilerlesin ki en azından e, bilinçli gençler olsun dedi Melih Bey.
Evet.
Evet, Melih'i uğurladık. E, Metspor'da röportajlarımız devam edecek. Görüşmek üzere.